Arkadaşlar merhabalar. Philadelphia Park'ta tablo çalışmalarım bitti. Kaydını gene birlikte yapalım. Güzel bir program var. Yani çıkan atlarda olacaktır mutlaka. Şu an için aldığımda yoktu. Artık tabloları takip eden arkadaşlar ayarlamasını kendiniz de yapabiliyorsunuz. Gene görebildiğim kalite puanları yüksek veren safkanları aktaracağım. Yalnız kendi çalışmalarınızı mutlaka ekleyin arkadaşlar. Sadece kalite handikap puanları yeterli olmuyor. Çeşitli sonuçlar çıkabiliyor buralarda. Yani pek yani tutarlı olmayan sonuçlar da alıyoruz farkındaysanız. Gene de bilgi sahibi olmak açısından tablo önemlidir bence, kanaatimce. Bardağın dolu tarafını görmek lazım. Yarısı boş, yarısı dolu. Şanlıurfa yarıştan, yarışlarından sonra eleştiren arkadaşlar vardı. Yani Şanlıurfa arkadaşlar orası. Yarısını tamam ama yarısı boş bardağın, onu ben de biliyorum. O yüzden dolu tarafından bakın derim. Bilgi sahibi olun. Ona göre de herkes kendi kuponlarını oluşturabilir. Denemek, bu oyunları oynuyorsak denemeden olmuyor biliyorsunuz. Şans olmadan olmaz zaten. Yani istemesi lazım. Şartlı dişi birinci koşu üç nolu Safkan kalite handikap puanıyla grupta iyi yerde kazanç bölgesinin atı kazanabilir. dört bu atın bence rakibi çıktı elli üç kalite puanıyla. yedi altı sürprize önereceğim Safkan. yedi kazanç bölgesinin bir kaliteli atı. iki aynı şekilde bakın otuz beş otuz otuz altı böyle bir yarış. altı buranın net sürpriz atı elli dokuz kalite puanıyla. Yani tercih sebebi artık görebildiğim bu. Maiden satış koşu, maiden dişi korkarım bizdeki maiden dişilerden, buradan da korkarım. yedi aldığı tabelasız handikap puanıyla grubun üzerinde altmış beş ile neredeyse ikiye katlamış. Bu kalitesini gösterir atın. yedi nolu Safkan. Kazanabilir mi? A G F yüksek kazanabilir. Çalışma galop vermiştir bu Safkan tahminim. Grup müsait. Eksik koşarsa şayet üç, sonra da altı nolu Safkan'ı öneririm. Ve sürpriz çıkartma potansiyeli barındırır böyle maiden dişler arkadaşlar. Bunu da tekrardan hatırlatayım. Üçüncü koşu şartlı mücadele. Ekürlerden iki nolu Safkan. Ee, son yarışlara yakın olması gerekir. dört beş altmış iki kalite puanıyla favorim. Yukarıdaki maiden atının aynısı bir nolu Safkan. Son yarışları başarısız olduğu için ikinci planda bende favori. Grubun net kaliteli Safkan'ı handikap kalite puanıyla ben de plasede kalır. iki bir ve diğer atlar bakın birbirlerine yakın çıkıyorlar. sekiz beş buranın sürpriz atlarıdır ama son yarışları iyi değil. O yüzden son yarışları başarılı olan dokuz, on, üç hatta yedi bile burada çok şanslı koşar durumda.
Görebildiğim bunlar arkadaşlar. Buradan tercih sebebi, seçim sebebi size bırakacağım artık. Ama ikinin yarış kazanma potansiyelinin olduğunu söyleyebiliyorum. Dördüncü koşu şartlı dişi dört nolu safkan. Güzel bir tek olabilir. Kalite puanı biraz yukarıda kaldı. üç bu ata çok yakın çıktı. Rakip dokuz sürpriz atıdır buranın. Ve yukarıda kazanç bölgesi atları, formda atlar, A G F'ler orada olur. iki, on bir bunlar tercih sebebi olarak sizlere bırakırım. Hatta sekiz kırk iki kalite puanıyla. Beşinci koşu şartlı mücadele bir nolu safkan. Bu da tek olabilir. Güzel çıktı altmış altı kalite puanıyla. Yukarıdaki formda atları geçme kapasitesine sahip, bakın altmış altı, elli sekiz, altmış iki. Rakip kazanç bölgesi atı formda atlardan beş. Ve bu iki safkanın dışına sürpriz atlarla da çıkılır. Yukarıdan başlayayım sekiz dört, iki altı yedinin de kazanma potansiyelinin olduğunu kalite handikap puanlarından görebiliriz. üç buranın da net şirketin atı arkadaşlar. Grubun en zayıf atı. Arada bir böyle atları kasıtlı olarak getiriyorlar. Dikkat edin. üç gibi atları. Altıncı koşu şartlı mücadelede Altınoğlu Safkan kazanmasını beklediğim Safkan oldu. Geçeceği at yukarıdaki kazanç bölgesi atı. Ee, kalite handikap puanı altının altında kalsa da e, potansiyelli bir at olduğunu gördüğüm Safkan üç A G F'de. altı kazanabilir. üç rakip. Diğer atlarımız birbirlerine yakınlar. on bir, on iki, on, sekiz. Bunlar da tercih sebebi olarak sizlere bırakırım yazmayı. yedinci son koşu bir nolu safkan ekürlerden kazanma potansiyeli yüksek gördüğüm son ayak teki olarak öneririm. altı iki kazanç bölgesi atları, formda atlar bu atları geçecektir. Rakip bu atlar olurlar. Ve grupta kalite puanı yüksek veren yedi, beş, dört bunlar yazım sekiz ekürlerden, o da iyi durumda kazanmış son yarışını. Bunların yazımını size bırakacağım. Benim görebildiğim birin burada şanslı koşar durumda olduğu, yukarıdaki kazanan atları geçme potansiyelinin olduğu. Bugün bu kadardı arkadaşlar. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşça kalın.